Vatandaşımıza açık. Bu tel örgüden sonrası e, sadece e, belediye personeli ve sera çalışanlarıyla alakalı.
Ay. Seray taşırdı.
Buranın özelliğini siz hafta içi hafta sonu fark etmez. Ailenizle birlikte geldiniz. Arabanızı park ettiniz. Hemen şu alan, arkamda gördüğünüz şu alan piknik alanı. Şu anda hazırlandı her şey. Barbeküler geliyor. on on iki civarında aile burada piknik yapabilecek. Bir. İki. Hemen orada oyun parkı var arkasında. E, çocuklar piknik, piknik yaparken oynayabilecek. Üç.
Ay ne güzel.
Burada e, eğer ki mevsimine göre çilek veya üzüm varsa onları tadabilecek. Dört. İçeride serada üretilen ürünlerden satın alabilecek. Beş. Arkada bir lavanta bahçemiz var. Orası inşallah önümüzdeki yıl büyüdüğünde göreceksiniz. Lavanta bahçesinde fotoğraf çekebilecek.
Tadı gelmiş mi?
Aynı zamanda ailelerin hem buradaki faaliyetleri görebileceği, hem de çıkan ürünlerden tadabileceği, hem de keyifli vakit geçirebileceği bir alan haline gelmiş oldu. Şehrin merkezinde böyle bir alan ihtiyacımız vardı. Burası yaklaşık yüz yirmi dönüm civarında bir proje.
Dışarıdan gelinmiş buraya.
Biz şu gördüğünüz binalar, orada gördüğünüz binalarda bir tanesi park bahçelerde çalışan arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılanacağı alan.
Lavanta bahçeleri.
Diğer alanda seraları işleten alan, e, ailelerin depoları, yani takım saklamasını biriktireceği depo alanları.
Kankam benim ya bak. Aa.
Arkamda gördüğünüz bu alanda park bahçelerde bu konuda sorumlu arkadaşların çalışma ofisi. Ama ana tema e, buradaki bölüm e, burası. Yani vatandaşımıza açık alan. Burada dediğim gibi çileğini toplayabilecek, çileğini alabilecek, fotoğrafını çektirebilecek ve en önemlisi üç yüz çeşit üzümü asmada görebilecek.
Giriş falan ücretli mi?
Yani üç yüz çeşit üzümü bir arada gören bir nesil var mı aramızda? Yok yani.
Yok.
Şimdi bu üç yüz çeşit canlı üzüm müzesi. Hemen arkanız canlı üzüm müzesi olarak. Bunu da buradan Bağcılık Müdürlüğümüze teşekkür ediyorum. Bağcılık Müdürlüğümüzün büyük gayretiyle oluyor. Onların bin altı yüz çeşit üzümünün üç yüz çeşidini burada sergileyeceğiz.
Başkanım giriş ücretli mi olacak?
Hayır, ücretsiz. Ücret yok.
Ya da topladığın kadar ödeme yapacağız
Ürünler ücretli.
Başkanım tadımlık diyorsunuz.
gibi bir şey.
Aramızda da şimdi gelen kopar götürecek buradan.
Tabii. Yok. O onu biz e, ikram edelim.
Mesela.
Çilek.